Hoş geldiniz arkadaşlar. Yakın tarihimizde eşi benzeri görülmemiş küresel bir hadiseyle karşı karşıya olduğumuz herkesin malumu. Yaşadığımız bu sürecin ticarette, tüketimde ve diğer tüm sosyal alanlarda köklü değişiklikleri beraberinde getireceğinin farkındayız. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak ilk günlerden itibaren üretimin bütün cephelerinde faaliyet gösteren sektör meclisleri, organize sanayi bölgeleri ve sanayi odalarıyla istişare içerisindeyiz. Elbette işin Ar-Ge ve teknoloji ayağındaki araştırmacılarımız da bu sürecin içerisinde. Ben bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla şekillendirdiğimiz yeni adımlarımızı sizlerle paylaşmak istiyorum. Dün KOSGEB'in üçlü koruma e, paketini açıkladık. Bu kapsamda Tekno Yatırım Destek Programı'na yeni ürünler ilave ettik. KOSGEB alacaklarını üç ay erteledik. KOSGEB projelerine de dört ay ek süre verdik. Detaylara girmek gerekirse bugünlerde en çok ihtiyaç duyduğumuz dezenfektan, koruyucu elbise, koruyucu gözlük, maske, eldiven gibi sağlık ürünlerinin yerli üretimine işletme başına altı milyon liraya kadar destek verebileceğiz. Covid on dokuzun global bir tehdide dönüşmesiyle medikal ekipmanlarda yüksek bir talep artışı oldu. Talebi karşılamak için üreticilerimizle sürekli temas halindeyiz. Vereceğimiz destekleri işte tam da bu ihtiyacı sağlıklı bir şekilde karşılamak için devreye soktuk. Böylece düzgün ve dürüst işletmeleri destekleyerek fırsatçıların spekülasyon yapmasını engellemiş olacağız. İhtiyaca göre vereceğimiz bu desteklerle atıl kapasite oluşmasını da izin vermeyeceğiz. KOSGEB paketimizin ikinci ayağında alacakların ertelenmesi var. KOBİ'lerimizin otuz Haziran'a kadar KOSGEB'e yapmaları gereken ödemeleri üç ay öteledik. İşletmelerin ödeyecekleri tahsit, e, taksitlerin tamamı bu düzenleme kapsamına alındı. Yani vade sayısı değişmeyecek, herhangi bir yasal faiz de uygulanmayacak. KOSGEB paketinin son ayağındaysa proje yükümlülüklerine getirdiğimiz dört ay ek süre var. Proje süresi ya da girişimcilik programı kapsamında on bir Mart'a kadar yükümlülüklerini yerine getirmesi gereken işletmelere dört aya kadar ek süre veriyoruz. Burada amaç projelerin devamlılığını sağlamak ve olası kesintilerin önüne geçmektir. Bu durumdaki işletmeler bize ek süre taleplerini iletebilirler. Karar, karar süreçlerini oldukça hızlandırdık. Talep eden KOBİ'lerimize gerektiği anda süre uzatımını hemen vereceğiz.
Yatırım teşvikleriyle ilgili de önemli bir karara imza attık. Buna göre yatırım teşviklerinde verdiğimiz kredi faiz desteği uygulamasına esneklik getiriyoruz. Yatırım teşviklerinden faydalanan firmaların kullandıkları kredi faizinin veya kar payının bir kısmını bildiğiniz gibi bakanlığımız karşılıyor. Mevcut uygulamada firmalar bankalara yaptıkları kredi geri ödemelerinde aksama olması durumunda faiz desteğinden faydalanamıyorlardı. Aldığımız yeni kararla bu dönemde bankalara karşı yükümlülüğünü yerine getiremeyen firmalar için bu kuralı askıya alıyoruz. Firmalar bu döneme ilişkin banka ödemelerini daha sonra gerçekleştirdiğinde faiz ve kar payı desteğinden aynen faydalanabilecekler. Kıymetli arkadaşlar, TÜBİTAK tarafında da sizlerle paylaşmak istediğimiz yeni adımlarımız var. Bu sebeple Covid on dokuzla mücadele kapsamında girişimcilerin ve bilim insanlarımızın getirecekleri projelerin bir an önce hayata geçmesini sağlayacak özel ve hızlı bir program hazırladık. Bugün itibariyle çağrıya çıkıyoruz. iki Nisan'a kadar açık olacak bu çağrılar maksimum bir hafta içerisinde değerlendirilecek ve sonuçlandırılacak. Bu çerçevede Covid on dokuzun teşhis ve tedavisinde kullanılacak ürünlere, ortam koşullarının iyileştirilmesine yönelik ekipmanlara, hastalığın önlenmesinde etkili koruyucu ürünleri geliştiren Ar-Ge projelerine, salgının doğrudan veya dolaylı sonuçlarına etki edebilecek bilişim uygulamalarına hızlıca destek vereceğiz. Bu alanlarda çalışanlar TÜBİTAK'ın bu yeni programına başvurabilirler. Değerli basın mensupları, bilimin ve teknolojinin gücünden maksimum seviyede faydalanmamız gereken böyle bir dönemde yeni bir uygulama olarak geliştirdiğimiz TÜBİTAK Covid on dokuz portalını da bugün itibariyle devreye aldık. Ülkemizde bu konuda çalışan tüm araştırmacılar bilgi, tecrübe ve veri paylaşımını bu portal üzerinden yapabilecekler. Yine bu dönemde bilim insanlarımız ve işletmelerden TÜBİTAK süreçlerindeki yükümlülük tarihleriyle ilgili yoğun talepler aldık. Tıpkı KOSGEB'te yaptığımız ertelemelere benzer şekilde TÜBİTAK'ta da süre uzatımları yapılmasına karar verdik. TÜBİTAK'a teslim edilmesi gereken tüm proje raporlarının teslim tarihlerini üç aya kadar erteledik. Ayrıca çağrı ve etkinliklere ilişkin başvuru süreçlerini de uzattık. Burada kolaylaştırıcı bir yaklaşım izleyeceğiz. Yani okul ve üniversitelerin eğitime başlama tarihine bağlı olarak planlamalarımızı gerçekleştireceğiz.
Değerli basın mensupları, aşı ve ilaç geliştirme projelerindeki temel araştırmalara TÜBİTAK liderlik ediyor. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'ne bağlı Gen Mühendisliği ve Biyoteknoloji Enstitüsü'nün koordinasyonunda aşı ve ilaç geliştirme projelerini desteklemek için Covid on dokuz alt platformunu oluşturduk. Türkiye'de devam eden projelerden spesifik olarak bu virüse karşı dönüştürülebilecek olanları ya da yenilikçi bir anlayışla çok hızlı bir şekilde netice alabileceğimiz projeleri belirledik. Destek süreçlerini başlattık. Biz bu mekanizmayı oldukça esnek bir şekilde tasarladık. Yeni öneri getiren tüm araştırmacılarımızı sürece kolaylıkla dahil edebileceğiz. Tüm bu projelerin klinik çalışmalarını da Sağlık Bakanlığımıza bağlı TÜSEB destekleyecek. Değerli basın mensupları, bu süreçte kamu vicdanını derinden yaralayan fırsatçıların olduğunu da maalesef görmüş olduk. Çok açık söylüyorum, bu fırsatçıların canını yakacağız. Tabii diğer yandan da canla başla çalışıp milli duruş sergileyen tüm üreticilerimizin de yanında olmaya devam edeceğiz. İşte bugün açıkladığımız TÜBİTAK ve KOSGEB destekleri bu milli duruş sahibi firmalarımız içindir. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Fırsatçılık yaptığı tespit edilen firmalar bundan sonra hiçbir şekilde bakanlığımızın desteklerinden yararlanamayacaklar. Buradan milletimize tekrar bir çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen Bilim Kurulu'nun, bakanlıklarımızın açıklamalarına riayet edip bireysel tedbirlerinizi almaya devam edin. Gerekmedikçe zaruri haller dışında lütfen evlerinizden çıkmayın. Hijyen kurallarına dikkat ederek sosyal mesafeyi korumak bu virüsle mücadelede en etkin yöntem. Üretim cephesinde de büyük bir özveriyle çalışan emekçilerimiz ve sanayicilerimiz için fabrikalarda uyulması gereken temel kuralları da belirledik. Bunu daha önce üretim tesislerimizde, sanayi odalarımızda, organize sanayi bölgelerimizde bu kuralları zaten paylaştık. Şu anda e, güzel bir oluşum gerçekleşti. E, Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ın da belki açıklamalarını izlemişsinizdir. Biz bu girişimlerle e, Bu olaya katkı sağlamak isteyen üreticilerimizi buluşturduk. Sağlık Bakanlığımız da burada bir liderlik yaptı. Şu anda e, bin kadar e, solunum cihazının yerli üretilip hediye edilmesi ve bunun üstüne de Sağlık Bakanlığımız beş bin adetlik bir sipariş verdi. İnşallah Türkiye'de yerli olarak bu cihazları, zaten üretilmiş olan ama seri üretime geçmemiş olan bu cihazları hızlıca e, üretmek üzere yola koyulduk. İlk e, örnekleri kısa zamanda elde etmek istiyoruz ve bunların seri üretimiyle de teslimatını inşallah Sağlık Bakanlığımıza yapacağız. E, Sayın Cumhurbaşkanımız bu projeyi açıklamışlardı. Şu anda biz e, tedarikçilerimizle görüşmelerimizi yapıyoruz. İlk ürünler teslim edilmeye e, başlandı. Burada da e, milli firmalarımız sağ olsunlar elini taşın altına koyan firmalarımız oldu. Şu anda bu ürünlerin e, yeterli sayıda elde edilmesiyle birlikte e, büyük e, bir organizasyonla illerde valilerimizin, İçişleri Bakanımızla, Bakanımızla da konuştuk. Valilerimizin e, başkanlığında büyük bir organizasyonla İstanbul ve Ankara'da bunların dağıtımına en kısa sürede başlamayı planlıyoruz. Evet, kolay gelsin.